İkiz çocuk büyütmek zor ama bir o kadar da eşsiz bir yolculuk. Sevgili ikiz ebeveynleri, şu an bir an durup ikiz bebeğiniz olacağını öğrendiğiniz ana gitmenizi istiyorum. O an hissettiğiniz duygular, mutluluk, heyecan ve endişe. Muhtemelen hepsi bir arada. Tek bir çocuğa hazırlanırken, tek bir bebeği beklerken bir anda iki minik insanın hayatınıza girecek olması çok heyecan verici ama bir o kadar da endişe yaratan bir durum olabilir. Kabul edelim ki ikiz bebek büyütmek, ebeveynlik sürecini iki katına çıkaran bir durum. Her zaman mutluluk ve kahkahalarla dolu geçmeyecek. Uykusuz geceler, bir uyurken diğerini sakinleştirmeye çalışmak, bazen iki bebeği birden beslemeye çalışmak, bunlar gerçekten yorucu ve yıpratıcı olabilir. Eğer ikizleriniz varsa ya da ikizlerinizi kucağınıza alacağınız gününü bekliyorsanız size bazı minik tavsiyelerde bulunmak istiyorum. Bunlardan ilki, her şeyi çift alma tuzağına düşmeyin. Her şeyin çift olması gerekmiyor. Onlar farklı bireyler, her şeyin aynısını giymek, her şeyin aynısını kullanmak zorunda değiller. İkincisi, ikizlerinizi sürekli karşılaştırma tuzağına düşmeyin. Başkalarının da bunu yapmasına izin vermeyin. Onlar farklı bireyler, farklı hızda büyüyecekler, farklı hızda öğrenecekler. Üçüncüsü, yardım istemekten çekinmeyin. Dördüncü olarak uyku, yemek ve oyun saati konusunda ne kadar erken rutinler oluşturursanız o kadar bu süreci rahat atlatabilirsiniz. Beşincisi, ilginizi eşit dağıtın ama eşitlik saplantısına düşmeyin. Kimin neye ihtiyacı varsa ve ne kadar ihtiyacı varsa o kadar ilgi göstermelisiniz. Altıncısı, bireyselliği destekleyin. Bu çocuklar aynı anda doğdu diye birbirinin aynısı değil. Sürekli birlikte olmak zorunda değiller. Onlara bireysel zamanlar, bireysel aktiviteler planlayın ve bireyselliklerini destekleyin. Yedincisi, birbirlerine destek olmalarını, paylaşmalarını, bölüşmelerini, desteklemelerini teşvik edin. Bu şekilde işiniz daha da kolay olacaktır. Ve her sorun yaşadıklarında hemen onların yerine sorunları çözmeye çalışmayın. Bırakın kendi sorunlarını kendi çözümleriyle halletsinler. Sekizincisi ve en önemlisi, kendinizi, kendi ihtiyaçlarınızı yok saymayın.